Halen Trakya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Tefsir Anabilim Dalı'nda öğretim görevlisi olan Doçent Doktor Burak Pusmaz Hoca, merhum Abdurrahman Gürses Hocaefendi için şunları anlatır. Osmanlı'nın son döneminde medrese tahsiliyle yetişmiş hocamız kimseye benzemezdi. Nev-i şahsına münhasır biriydi. Kimsenin minneti altında kalmak istemez, kimseden kendisi için de bir şey talep etmezdi. Burada Hoca Efendi'nin güzide talebelerinden merhum İsmail Biçer Hoca Efendi'den dinlemiş olduğum şu hadiseyi nakletmek istiyorum diyerek Doçent Doktor Burak Hoca şu hatırayı anlatmıştır. 1948 yılında hacca gitmek serbest bırakılmıştı. Fakat gitmek kolay da değildi. Hoca Efendi hacca gitmek için yanıp tutuşuyor fakat imkan bulamıyordu. Tam da bugünlerde Hoca Efendi'nin gönlü Kabe aşkıyla yandığı, Arafat vakfesi için coştuğu sıralarda cemaatinden biri "Hafızım, hacca götürsek gider misin?" diye sorar. Hoca Efendi de "Evet, giderim" der. Tabii o günlerde hacca deniz yoluyla giderler. O zamanlar hac yolculuğu aylarca sürmektedir. Hoca Efendi'yi hacca götüren zat yol boyunca ve hac esnasında "Hafızım gel bir Kur'an oku. Hafızım gel, hafızım git, hafızım yat, hafızım kalk" der. Gelene gidene hep "Bu benim hafızım" der. Hoca Efendi müthiş sıkılır ama boynunu büker, bir şey söyleyemez. Ve hac yapılır. İstanbul'a dönerler. Hoca Efendi'nin Halıcılar Caddesi'nde iki katlı evi varmış. Hemen emlakçıya gider. "Şu evi satar mısın?" der. O da "Satarım" deyince "Hemen sat" der Hoca Efendi. Ev satılınca parasını alıp doğruca kendisini hacca götüren zata gider. O yine "Gel hafızım gel" der. Hoca Efendi, "Sebebi ziyaretim şu. Hacca gittiğimiz için bana soruyorlar. Gidiş geliş ve oradaki masraflar dahil hac kaç liraya mal oluyor diye. Ben cevap veremiyorum. Onun için bunu zat-ı âlinizden öğrenmeye geldim" der. O kişi de o günkü harcanan miktar ne kadar ise söyler. Bunun üzerine Hoca Efendi parayı masanın üzerine bırakır ve "Ben ne senin hafızınım ne de başkasının hafızıyım. Okuduğum aşr-ı şerifleri de kendi geçmişlerimin ruhuna bağışladım. Al paranı" der, çıkıp gider.
Evet değerli dostlar, Hoca Efendi işte böyle Kur'an'ın, ilmin izzetini ve kendi itibarını korumakta son derece hassas bir yaratılışa sahipti. Hocamızın ruhunun şad olması ve emsallerinin çoğalması niyazıyla Allah'a emanet olunuz.